Kazakistan'da işletmelere kredi garantisi sağlamak amacıyla iki fon oluşturulacak. Biri küçük ve orta ölçekli işletmelere, diğeri ise büyük işletmelere yönelik olacak. Birincisinin kapsamında toplam bir nokta yedi trilyon tenge tutarında yaklaşık otuz bin projeye destek verilecek. İkincisi ise ülkede büyük stratejik öneme sahip projelerin sayısının artmasına olanak sağlayacak. Hükümetin ekonominin reel sektörünün finansmanı hususunda yaptığı değerlendirmede desteğin ağırlıklı olarak ihracat potansiyeli yüksek olan imalat sanayi sektörüne verileceği bildirildi. Bunlar arasında metal işleme, petrol ve gaz, tarım, kimya ve hafif sanayi, gıda üretimi, inşaat malzemeleri, makine mühendisliği, bilişim sektörü, lojistik, yük taşımacılığı, turizm ve çeşitli altyapı projeleri yer alıyor. Hükümette ayrıca enerji ve kamu hizmetleri sektörlerinin modernizasyonuna yönelik ulusal projenin uygulanması yoluyla iki bin yirmi beş yılında ilave yatırım hacminin sağlanması konuları görüşüldü.
Ең жаңа ірі бизнеске арналған шағын және орта бизнесті Ұлттық жоба шеңберінде шеңберіндегі инвестициялар көлемі бес жылда он үш триллион теңгеге теңгеден асады.
Ulusal proje kapsamında beş yılda yapılacak yatırım hacmi on üç trilyon tengeyi aşacak. Bu yıl altyapı modernizasyonuna yapılacak yatırım miktarı yaklaşık bir nokta iki trilyon tengedir. Ulusal proje yatırım büyümesini ve ülkenin kamusal altyapı inşaatı sırasında kullanılacak yeni yerli malların ortaya çıkmasını da teşvik edecek.
Инфрақұрылымын салу кезінде өнімдері сатып алатын өндірушілердің пайда болуына ықпал ететін болады.
Hükümet Başkanı yatırımcılara özel önem verilmesi gerektiğini vurguladı. Devlet kurumlarının yatırım projelerine tam destek vermesi ve yatırım projelerinin hayata geçirilmesini izlemesi gerektiğini söyledi. Oljas Bektenov valiliklere yerel bütçe fonlarını daha aktif bir şekilde dahil etmeleri, Maliye Bakanlığı'na ise öncelikli projelerin zamanında finanse edilmesini sağlamaları talimatını verdi. Başbakan ikinci kademe bankalara ayrı bir görev verilmesi gerektiğini kaydetti.
Мемлекет субсидиялау, кепілдік беру және қайта қаржыландыру құралдарымен қамтамасыз етуге дайын.
Devlet sübvansiyon, garanti ve yeniden finansman araçlarını sağlamaya hazırdır. Ancak bankaların sadece ticaret ve tüketici kredilendirme alanlarında değil, endüstriyel ve altyapı projeleriyle de çalışmaya hazır olması gerekiyor. Kamu kurumları ile bankalar arasında da denge sağlanması gerekiyor. Devlet mali yapıları ikinci kademe bankaların yerini almamalı. Ancak onların finansmana katılımına yönelik koşulları yaratmalıdır. Şirket tahvillerinin ihracı ve kamu özel sektör ortaklığı mekanizmaları da dahil olmak üzere özel yatırım araçlarını geliştirmeliyiz.
Корпоративтік облигациялар шығаруды және мемлекеттік жекеменшік әріптестік тетіктерін дамытуға тиіспіз.